Bugün sizlerle birlikte Subway Surf kasacağız. Gördüğünüz gibi yeni ödüller gelmiş. Benim hiç haberim yok. Aldım şu üç anahtarı. Diğer ödüllerimizi de alalım. Arkadaşlar, oyun güncellenmiş. Siz de almayı unutmayın. 300 para çıktı. Biz de bugün para kasacağız. Şöyle bakayım, yeni adamlar gelmiş. Oo, bunu çok sevdim. Bu da güzel. Bunu biraz sevdim. Bu da güzelmiş. Bunu sevmedim ben. Bu ikisini sevmedim. Bakayım. Neyse, bizdeki adamlardan şunu seçelim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen arkadaşlar geri geldim. Hemen başladık. Arkadaşlar, bugün en az bir bu video en az bir 8 dakika olacak. 8 dakikayı geçerse ben bir daha video atacağım. Arkadaşlar, 8 dakika yapacağım bu videoyu. Kasacağız bayağı bir kasabildiğimiz kadar. Ondan sonra yarın belki bir günlerde arkadaşım Yusuf'un yanına gideceğim. Yeni bir hesap açıp Royal Pass'ı kasacağız. Bir de kupa kasacağız arkadaşlar. Cezalı kutu açılımı yani. O bana bir görev verecek. Ben o görevi yapamazsam mega büyük savaş kutusu falan açacağım arkadaşlar. O videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına 10.000 like atın arkadaşlar. 10.000. 10.000 like yeter arkadaşlar. 10.000. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şu anda çok iyi gidiyoruz. 120. 800 parada ölmem lazım. Çünkü görev var burada. Sıkı diye bir şey gelmiş ama nedir bilmiyorum. Şöyle kaçalım. Arkadaşlar, şu an çok iyi, kameramı da açsam mı acaba? Şöyle arkadaşlar, oyunu durduralım ve kameramızı açalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kendimi şuraya koyuyorum. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Devam. Şöyle. Arkadaşlar, bugün okulumda çok zorlandık. Sınavlar vardı. Sizin sınavlarınız nasıl geçti? Yorumlara yazmayı unutmayın. İnşallah iyi geçiyordur. Yarın kimin okulu varsa sınavları iyi geçsin. Canlı derslere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Benden söylemesi yani, notunuz iyi gelirse anneniz babanız size hediye alabilir. Benim annemle babam mesela benim kardeşim oluyor arkadaşlar. YouTube açtım acaba onun şansına mı ne arkadaşlar? Kardeşim oluyor benim bir tane. Hemen şöyle devam ediyoruz. Anın 300'e çıktık. Hemen devam ediyoruz.
Acaba hiç yanmasam mı? Arkadaşlar bir sürü en az 80 tane kaykayım var. 80 tane kaykayla en az 10.000 tane altın yaparız yani. Değil mi arkadaşlar? İşte devam ediyoruz ama yandık. Ah, anahtar kullanalım. Anahtar kullanalım. Şu an çok hızlıyız arkadaşlar. Şöyle zıpladık. Kaykayımı açmak isterken direkt kırıldı. Şöyle arkadaşlar kaykayımı açtım tekrardan. Yanmayalım diye. Arkadaşlar paraları kendime çekiyorum. Bunlar gerçek olsaydı bizim bütün dünyadaki insanlar hemen dışarılarda yatarlardı arkadaşlar. Neyse hemen videoyu devam edelim. Ha bir de arkadaşlar korku videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 1000 like daha 11.000 like yeter arkadaşlar. Korku videosunu gelmek istiyorsanız 11.000 like, yeni videonun gelmesini de istiyorsanız 10.000 like arkadaşlar. Yine yandık. 2 tane ver gitsin ya. Zaten amacımız para değil mi? Para ver, anahtarı gitsin. Arkadaşlar korku filmini nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama yapacağımı ümit ediyorum derken yandık. Arkadaşlar kutumuz var. Buradan da 275 para. 624 para kasmışız arkadaşlar. Şuradan şöyle kameramı şuraya alayım da görün. Böyle. Bir dakika, 2 dakika dondurayım şu videoyu. Arkadaşlar kameramı küçülttüm. Şuraya şöyle koyayım. Hı. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Devam edelim. Şu an çok yavaşız, o yüzden kaykayı almak istiyorum. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız yakında PUBG indireceğim. PUBG ile ilgili de videolar gelecek. Ama en az 1-2 ay beklemeniz lazım. Bu arada 1-3 ay sonra ben Mardin'e halamın düğününe gidiyorum arkadaşlar. Orada video gelmesini istiyorsanız abone olmayı bir de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Mardin'de gezeceğiz. Gezerken sizlerle birlikte olacağım. Video gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ha, şu an devam ediyoruz. Hadi biraz daha hızlanalım ya.
He arkadaşlar, bir de bunu söyleyeyim. Montaj Stars, YBC, Lazali, Garloş, Yueko, bir de Batu, bir de Umut Aksakallı, Berat Ali Yılmaz, Lord Enzel, Eksul Alperen'e kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. He, bir de Montaj Stars'ın kanalı artık Hüseyin Mert oldu. Diğer kanalı ise Hüseyin. YBJ'nin Ebrar'la videosunun gelmesini ben de çok istiyorum. Çünkü Ebrar'ın hesabı çok gelişmiş. Arkadaşlar onunla Ebrar'la videosunu gel Ebrar'la olan videosuna bayağı bir beğeni atın ki yine o videolar gelsin arkadaşlar. Lütfen beğeni atın. Ben de çok istiyorum. Sizinle beraber onların videosunu da izleriz YBJ'nin filan. Arkadaşlar YBJ'ye YBJ diyorlar ama onun gerçek adı Yunus. Hayır hayır ya, hayır ya. Aa, bir anahtar vardı. Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle kameramı büyüteyim. Bir dakika. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar büyütemiyorum kameramı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni videonun gelmesini istiyorsanız 10.000 like atın. Korku videosunun gelmesini istiyorsanız 11.000 atın arkadaşlar. Hemen videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Yakında yeni bir video gelecek. Bu videoyu internet olunca yükleyeceğim herkese. Herkese görüşürüz.